Balım.
Ha.
Sen ne güzel olmuşsun böyle, saçını başını değiştirmişsin.
Aa, farkına vardın mı? Ben de böyle birazcık daha fark edileyim diye böyle gittim Brezilyan fön yaptırdım.
Ama balım hiç ihtiyacın yoktu ki senin. Zaten güzel bir kadınsın. Ama bugün de altın gibi parlıyorsun.
Aa. Ay öyle mi olmuşum?
Evet. Saçların kuyumcu vitrini gibi. Yani ne bileyim altın borsası gibi kadınsın ya.
Hmm.
Her şeyden önemlisi de altın gibi kalbin var.
Ay altın gibi yükselişteyim yani Şüphem.
Yükseldin yükseldin. O biriktirdiğin altınlar var ya.
Hmm.
Onlar senin yanında teneke parçası gibi kalıyor.
Ya Şahin.
Ha, altın demişken aklıma altın geldi. Madem onlar o kadar değersizleşti, bence bir işe yarasınlar ha.
Ne gibi bir iş?
Hani bizim Behlül'le Bihter yumurtlamaya başladı ya.
Ay bizim toruncuklar.
Onlara böyle küçük bir çiftlik kursak. Yanlarına birkaç yüz tane e, arkadaş şey yapsak, alsak. Belki onların ateşiyle onlar da löpür löpür yumurtlamaya başlarlar ha.
Birkaç yüz tane. Olmaz. Olmaz şüphem ya. Aa. Ben bu dükkan batarken bile o altınlarımı bozdurmaya kıyamadım yani. Olmaz. Ay Bihter'le belli öyle kendi kafasına göre takılsınlar canım. Biz onları hiç rahatsız etmeyelim. Ben altınlarımla mutluyum şüphem, sağ ol.
Ama balım bizim geleceğimiz için söylüyorum. Yani kazanırsak yerine yenisini koyarız.
Ben çoluğumun çocuğumun rızkını gidip de Behlül'le Bihter kıp kıp kıplattırmam yani.
Çoluğumuz çocuğumuz mu? Hangi çoluk çocuk?
Hı.
Onu da yapmıyoruz ki.
Şup.
Behlül'le Bihter de bizim çoluğumuz çocuğumuz sayılmaz mı?
Aa neredeler? Nerede bu insancıklar? Böyle başıboş kaldık Demir'le Yasemin de o gitti. Hayır yani sarı saçlarımdan ben suçluyum biliyorum ama yalnız bırakılamam bu kadar yani.
Polise gidelim polise. Bak dünden beri söylüyorum polise gidelim.
Bak yine. Ya bizim işimizin polisle çözülemeyeceği konusunda ben seni ikna etmemiş miydim en son? En son burada kalmamış mıydık? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Tamam o zaman şöyle yapalım. Gidelim adamlarla konuşalım. Diyelim ki böyleyken böyle. Zaten ömrü o kadardı. Takdir ilahi diyelim. İki lokma döktürürüz, iki dua ederiz ha?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak? O lokmaları var ya, o lokmaları size çiğnetmeden böyle lup lup yuttururlar. Ondan sonra bakarsınız dalganıza. Ben bak çok samimi söylüyorum, yemin ederim. Ateş, bir şey söyleyeceğim. Bak realite şovlar var, çok etkililer. Gidin onlardan birine, harbi söylüyorum. Anlatın meramınızı, bakın dalganıza ya.
Yemin ediyorum ben de şimdi bunu düşünüyordum. Diyordum ki ne eksik acaba? Bak bu eksikmiş. Bir üçüncü sayfa haberlerine çıkmadığım kalmıştı, o da olsun kardeşim. Tam olur.
Yani herkes çıkıyor gidiyor, herkese meram oluyorlar yani. Ne var bunda şimdi?
Sen bizi bir ince dalga mı geçiyorsun?
Belki de.
Hayır, adamların elinde bir de fotoğrafımız var. O kötü oldu.
<laughs> Kamil gibi fotoğraf mı çektirdiniz bir de Allah aşkına?
Ha dedik ki madem bu kadar badire atlattık, bu kadar olay yaşadık, bir anı fotoğrafımız olmasın mı dedik, şöyle bir çekildik. Ya eşkal için çektin eşkal.
Yasemin senin kuzenin bana niye bağırıyor?
Ee yeter be. Aa, bıktım başıma açtığın dertlerden.
Bana mı dedi o?
Sana dedim.
Hayda. Ya ben ne yaptım şimdi Yasemin? Asıl sorumlusu burada işte.
Ya ben ne yaptım ulan, ben ne yaptım? Benim suçum ne? Ya bir mafyamız eksikti, o da oldu. Ben karışmıyorum artık arkadaş. Nasıl battıysanız öyle çıkın, tamam?
Ne demek karışmıyorum? Ne demek karışmıyorum ya? Yasemin bugünlere biz kolay mı geldik? Gitti.
Bana hiç bakmayın oğlum ben. Onun resmi yancısıyım şu an bir saniye.
Sen de mi yani?
Düzelttim ama.
Tamam da kardeşim.
Yasemin! Bir dakika şimdi bir şey söyleyeceğim.
Çıktı gitti. O da gitti.
Bunlar bizi harcatacaklar. Bunlar bizi çiğ çiğ yedirecekler. Ya şu hale bak ya, hayır böyle ya böyle ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey.
He? Gel. Bir şey söyleyeceğim gel.
Gel. Şey ya görmesinler. Şimdi üşüme.
Sağ ol.
Ne demek? Şimdi sen tabii çıkınca ben de arkandan direkt çıktım hani destek olmak amaçlı ama biz bunları kendi hallerine bırakırsak bunlar bu işin altından kalkamazlar.
Ya oğlum ben onu öyle sinirle söyledim. Bırakmayacağız zaten.
Hı.
Yani sonuçta biri kuzenim, öbürü...
Öbürü?
E ortağım.
Ortağım, ortağım olur. Ortağım tamam ama kader ortağım. O... Tamam kızım ya. Tamam asma hemen suratını portmantoya. Tamam bir şey yok. Hem o kadar da şey büyük bir mevzu bir şey kopmaz bence, bir şey olmaz yani.
Daha ne olsun Demir ya? Ha? Daha ne olsun? Hayatımda ilk defa aşık oldum ve istediğim gibi yaşayamıyorum. Sevdiğim adam arkadaşım gibi. Arkadaşım kocam gibi. E kuzenim desen zaten manyak. Oğlum her gün bir olay ya. Vallahi bir delilik yapmamak için çok zor tutuyorum kendimi.
Yap kız. Sen yap. Ben arkandayım.
Benim arkamda değil, yanımda olacak birine ihtiyacım var. Tutunacak bir dala, başımı yaslayacak bir omza.
Anda bir şey söylememe gerek yok inşallah.
Demir.
Hı.
Sen bu kadar yalan dolanın içindeki en temiz şeysin.
Hayret.
Bizim bunları bu beladan kurtarmamız lazım.
Hangi beladan?
Ha. Tamam. Doğru. Kızım aklımı alıyorsun, ondan sonra kızıyorsun, aklımı alıyorsun, ne falan. Yapma böyle ya. Bir şey yok, herkes aşağıda ayak sesi duyacağız zaten, gel buraya.
Bak biz bu davada yalnızız. Artık baş başayız. Biri karı, biri kardeşim dediğin kanka. Hayır benim kuzenim. Sattılar bizi ya. Bundan sonra biz ikimiz baş başayız. Bunu beraber çözeceğiz. Gerçekten bak. Halledeceğiz ya beraber. Bak kul sıkıştı, Hızır yetişmedi. Bunlar kötü gün dostu falan da değil. Sen zengin değil miydin ya?
Ya şu an içinde bulunduğumuz durumla bunun ne alakası olabilir?
Hı, şöyle alakası var. Siz zenginlerin böyle pis işlerini yaptırdığı eli kolu uzun adamlar yok mudur onlar?
Oradan bakınca mafya gibi mi görünüyorum ben?
Ee, mafya gibi görünmüyorsun da yani filmlerde de öyledir ya, siz zenginlerin böyle pis işlerini yaptırdığı fakir ama gururlu adamlar vardır. Sebebi vardır mesela. Kızı hastadır, ameliyata parası yetmiyordur. De- der ki ben bu işi hallederim der, ben hapise girerim der. Vardır ya, sizin de yok mu öyle bir şeyiniz? Hı?
Ne diyeceğim biliyor musun?
Hı.
Sen çok fazla film izliyorsun ha. Vallahi beynine yazık. Bak belli ki yaramıyor sana. Boş ver, bırak.
Senin baban yok mu mesela? Ne bileyim deden, büyükbaş, sizin bir aşiretiniz, adamlarınız falan. Ara gelsin ya, aradaki böyle böyle bir iş var de. Böyle üç beş kuruş sıkıştırsak. Ha?
Sen ver bakayım şu telefonu bana.
Ah.
Ver ver.
Ne oldu? Demin mafya mıyım ben falan diyordun. Plan bir hoşuna gitti bakıyorum. Hı?
Doğru sorular soruyor. Düşündürüyorsun beni. Aferin.
Sevdin değil mi planı? Planı sevince hemen üstüne atladın.
Tabii tabii.
Ara gelsin ara, üç beş kuruş sıkıştırırız ellerine. Yani ben değil sen yaparsan ben yapamam da. Ha? Seversin tabii.
Ya gerçek aşksan?